Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Voltix Depin projesinden bahsedeceğim. Öncelikle videonun açıklamalar kısmında sizlere gerekli linkleri veriyorum. Bu linkler üzerinden tabii ki sizler de Voltix Depin projesine dahil olabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar hepimiz Depin projelerine aşinayız. Grass projesini biliyoruz. Grass projesinden de gayet güzel meblağlar kazandık ve bu tarz Depin projelerini değerlendirmeye çalışıyorum ve güzel olabilecek Depin projelerini dostlar sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle videonun açıklamalar kısmında sizlere gerekli linkleri bırakıyorum. Bu link üzerinden sizler de bu Depin projesine dahil olabilirsiniz demek istiyorum. Öncelikle web sitemize geldiğimizde dostlar burada Google Chrome sekmesi var. Hani buradan eklenti indireceğiz. Hemen buraya tıklıyoruz dostlar. Buradan Google Chrome eklenti sayfasına geliyoruz. Burada Voltix'in dostlar Google Chrome eklentisini indireceğiz ve bu eklenti sayesinde bizler buradan puan kazanacağız. Hemen buradaki eklentiyi bir yükleyelim, ondan sonra işlemlerimize devam edelim. Eklentiyi yükledikten sonra yukarıda Connect Wallet butonuna tıklıyoruz. Buradan Phantom yani arkadaşlar Solana cüzdan adresimiz ile bağlanacağız. Çünkü buradaki Depin projesi arkadaşlar Solana ağında olacak. Hemen Solana cüzdan adresimi şu şekilde bir tıklıyorum. Buradan gerekli işlemlerimi, izinlerimi vereceğim. Hemen şöyle şifremi gireyim, geliyorum. Evet dostlar, şifremizi girdik. Hemen buradan onayla simgesine tıklıyorum. Ve karşımıza yüklemiş olduğumuz arkadaşlar Google Chrome eklentisi geliyor. Şimdi bizler burada ne yapacağız? Bizler dostlar şu şekilde işlemlerimiz var. Mesela şu aşağı kısımda gördüğünüz gibi yukarı aşağı inebiliyor. Mesela buradaki hızınız ne kadar, hani daha kaliteli, ne kadar daha kaliteli puan alabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Mesela ben bunu en sona çektiğimde arkadaşlar daha çok puan almamı sağlayacak. Ama siz hani şöyle aşağılara doğru çekerseniz burada tabii ki daha ufaktan ufaktan puanlar almaya başlayacaksınız. Buradaki yaptığınız işlemler kesinlikle herhangi bir şekilde bilgisayarınızı, telefonunuzu falan kesinlikle kasmıyor. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Çünkü ben bunu deneyimledim. Ben her zaman ne yapıyorum? Burada hemen en sona doğru çekiyorum ve burada start tuşuna basıyorum ve arkadaşlar şu an kazım işlemim benim başladı. Bu kadar. Bilgisayarınızı kapatıp veya açtıktan sonra buradaki otomatikman eklenti devreye girecek ve sizin kazım işlemlerinizi yapmaya başlayacak. Şimdi dostlar hemen gelelim sitenin sayfalarını bir kontrol edelim. Burada airdrop kısmında sizin kazanmış olduğunuz burada puanlar görünecektir. Ve aynı zamanda şu kısmı da gelelim. Burada dostlar tamamen burada anlatacağım şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu ilk başta söylemek istiyorum. Burada sıfır nokta sekiz Solana karşılığında arkadaşlar Burada ekstra puan kazanmanız için bir güç alıyorsunuz. Bu ekstra güçle daha çok puan kazanıyorsunuz. Ama tabii ki bizim işimiz nedir? Bizim işimiz burada ücretsiz bir şekilde faydalanmak. Ben burada hiçbir şekilde sıfır nokta sekiz Solana vermeyeceğim ve ücretsiz şekilde ben burada Depin uygulamasını kullanacağım. Puanları o şekilde kasmaya başlayacağım. Dediğim gibi burada hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Ve şöyle tekrar dashboard tarafına geliyorum. Bizim işlemlerimiz arkadaşlar bu kadar. Burada Total Earning tarafında arkadaşlar puanlarınız çıkıyor. Şu an e, sayfada herhalde sorun var. O yüzden çıkmadı. Burada da günlük girişlerinizi falan görebilirsiniz demek istiyorum. Videonun açıklama kısmında dostlar Depin projesinin linkini vereceğim. Sizler de buradaki eklentiyi indirerek buradaki projeye dahil olabilir. Buradan potansiyel airdrop'a da katılabilirsiniz demek istiyorum. Evet dostlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.